Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün baştan anlamış olduğunuz üzere Kraliçe Domuzcuk destesiyle küreselde oynamaya devam edeceğiz. Şimdi maçlara geçelim. Evet. Videoyu da beğeni atarsanız çok sevinirim. Kraliçe Domuzcuk destesi tekrardan meta'ya geldi. Kraliçe domuzlarıyla ortadan başlamak istiyorum aslında. Tamam, biraz bekledik. İyi oldu bu. Depreme atalım. Evet. Rakip ne oynuyor acaba? O da hızlı deste oynuyor olabilir. Evet, köstebek destesi geldi. İskeletleri de atalım. Vaktinde bir tomruk. Güzel, boşuna bir kartopu. Şimdi rakibin destesi de hızlı, bizim destemiz de hızlı. Neler olur neler biter göreceğiz. Kraliyet domuzlarını basalım. Artı deprem top için. Vay, anti depremi attı. Zekice oynadı ha. Evet. Şimdi bir daha gelebilir köstebek. Tamam, okçu kraliçe atalım. Evet. Zehir bıraktı. Buz ruhu. Şu kraliçeyi korusak. Yani. En azından ölmedi. Yani öldü de işte fırını indirip öldü neredeyse. Şimdi köstebek gelebilir diye elimde topu tutuyorum. Bu hamleleri önceden yapmanız lazım. Çünkü e, rakip hızlı davranabilir. Evet. Topu koyalım. Tamam. Biraz vuracak ama. Bir tane tomruk attık mı tamamdır. Şimdi tekrardan domuzcuklar basmayı düşünüyorum aslında. Kraliçeyi bu eşleşmede geriden oynamamanız lazım. Ama ben oynayacağım. Zehiri atarsa zaten almıyor. Onu düşünerek şey yaptım. Kraliçeyi koruyacağım tabii ki buz ruhuyla. Şöyle düşündüm bakın. Özelliği basacağım. Fırını da alırız oradan. Yani kar topunu falan atıp alacağız işte. Güzel. Şimdi domuzcuklar basabiliriz. Depremi tahmini atıyorum. Topu oraya atacak ya. Atsana be oğlum. Bizi de var, şey yaptı. Mahcup etti. Tomruk. Güzel hasar çıkardık topsuz savunmaya çalıştığı için. Şimdi tekrardan domuzcuklar basacağım. Aslında. Ama önden kraliçe de oynayabilirim. Tamam, arkadan atalım. Çok iyi lan. Üstümüze geldi. Buz ruhu. İskeletler. Kraliçe arkadan oynamamın sebebi şu an şu. Zehri ölmüyor. Bu yüzden atıyorum. Mecbur kullanmak zorunda kalıyor. Deprem döndürürüz. Buraya bir deprem. Top. Köstebek için. Özelliği de basalım. Çok iyi. Süpürdük. Şimdi domuzcuklar. Tahmini bir deprem top için.
Çok iyi. Tomruğu atmaya gerek yok. Fazla kaçar. Şimdi kraliçe önden oynama vakti. Şu an zehir yedirmesini istemiyorum o yüzden. Kraliçeyi koruyalım iskeletle. Süper. Şimdi fırını oradan alırız bu arada. Özelliği basalım. Tomruk. Abi özellik çok iyi. Deprem. Tahmini top için. Çok iyi. Buz ruhu. Biraz daha vursak. Döngüye girdi bu arada. Saldın mı? İyi. Yani saldıysan hoşuma gider. Evet. O depremden sonra tabii saldı. Çünkü bayağı hasar attım kulesine. Rakibin elinde de hiçbir şey yoktu yani. Saydık. Fırındır, odur budur. Karşımıza Oğuz geldi. Kendisi iki nokta altı oynuyor. Eskiden onların klandaydım. Biliyorum ben de ne oynadığını. Evet. Hızlı başladık. Alev topunu da agresif çıkardı. Şimdi iskeletleri bölelim. Adam isminden Hog Rider. Ben oynamıyorum bile yani. Birinci domuzcuk falan. Deneyimim yok. Bakalım. Yanlış attı. Yani biraz saçma attı hatta. Doğru atsa da gerçi bir şey yaramazdı. Çok agresif oynadığı için. Şimdi kraliçemize slasher atacak. Soldan domuzcuk atıyorum o yüzden. Özelliği zamanında basalım. Çok iyi. Fazladan iksir harcadı. İskeletleri de aldık oradan. Evet. Sağ bir paket atarız. Duruma göre. Paket, tomruk, iskelet. Bir tane vuracak zaten o domuz. O Allah'ın emri. İkinciyi vurmasın. Tamam. Şimdi binici eşleşmesine karşı ilk defa oynuyorum bu arada. Ben bu desteğiyle dediğim gibi tecrübem yok. Elimden geldiğince iyi oynamaya çalışacağım. Evrimli slasher'ı var. Onu biliyorum. Sıkıntı çıkarabilir topumuza karşı. Kraliyet domuzlarını basacağım bu arada. Depremi de önceden atacağım da büyük ihtimal top atmayabilir. Evet. Tamam. beş iksir kullandı. Biz sekiz iksir kullandık. Bayağı agresif oynadık. Okçu kraliçem elimde. Ne olur ne olmaz hızlı bir atak yapar. Allah korusun. Evet, okçu kraliçeyi attım. Vay, fake attı. Soldan gelir o zaman. Gene biraz garip bir atış şekli. Ama savunuruz. Bir tane vurur o. Aynen. Sağdan hiçbir şeye basmayacağım. Tamam. Şimdi iskeletleri bölelim. Ortadan bir kraliçe.
Evrim silahşör için özelliği basıyorum. Topu da atalım. Gereksiz bir tomruk. Şimdi ikinci biniciyi döndürdü büyük ihtimal. Kraliyet paketi artı tomruk. Soldan gelir tahmin de yo aynı. Buradan geliyor. Topu öne doğru atıyorum. Paketi atmam lazım bu arada. Yoksa to yani slasher vurur. Sıkıntı çıkar. Şimdi kraliyet domuzlarını ortadan böleceğim. Bu sefer topu çıkaracaktır yüzde yüz. Evet. Ortadan atmayınca çünkü alev topu atıyor. Tek bir yönden atınca. Tamam, iskeletler döndü. Korktum lan bir an. Şimdi okçu kraliçeyi önden basalım. Topu böyle atalım. Her türlü gelecek zaten binici. Süper. Şimdi aslında deprem atabiliriz silahşörüne. Ama atmayacağım. Şimdi atıyorum. Topla vuralım. Evrimli silahşörü döndü zaten. Tamam. Birinciden kesin hasar çekeceğiz. İkinciyi vurma. Ha. Güzel. Bir daha top. Bir daha paket. Şu an iyi durumda bu arada. Alev topunu agresif çıkardı. yüzde yüz top atacak. Depreme atıyorum. Tamam, o da eş zamanlı. Eyvah eyvah. İskeletler. Tomruk. Oğlum bir tane daha vurdu ya. İşler sıkıntı. Tamam, biz de çok sağlam vurduk bu arada. Böyle top attım. Evet, güzel. Deprem top için. Çok iyi. Topu kullanmadı. Döngü aldık bu arada. Bir şey diyeyim mi? Harbi döngüde şu an. Bir daha kraliyet domuzları. Deprem. Oğlum geriden niye binici atıyorsun? Çok iyi. Evrimli topu kullanacağım ama hemen değil. Şimdi atalım. Buz zıpla kral. Topu öne doğru atıyorum. Deprem döndürmeye başlayacağım bu arada. Depremi atalım. İskeletler, cart curt. Hızlı hızlı döndürüyorum. Tamam. Güzel kazandık. Bak kendi main destesi ama bize yeniliyor. Yani. İyi oyundu. Abi bak geri zekalı mısın ya? Aferin. Evet.
Bu arada ben her maçı koymuyorum arka arkaya. Yenildiğim maçları koymayacağım. Güzel geçen domuzcuk destesiyle oynadığım maçları paylaşmak istedim bugün. O yüzden ee, sürekli aynı madalyadayım. Yani haberiniz olsun. Şimdi sağdan domuzcuk atalım. Soldan ne atacak? Bir şey değil mi? Kraliçeye şimdi tahmini bir tomruk atacağım ama gerek bile kalmadı. Çok sağlam hasar çıkardık. Buradan dönmesi imkansız bu arada. Nasıl dönecek? İskeletle koruyalım topu. <laughs> Evet, maçı saldı hemen. Vay be. Ben size diğer maçı aktarayım o zaman. Evet, Luigi. Dereceli bir oyuncu. Dünya yetmiş dördüncülüğü var. Bu Metro Royale miydi? Neydi bu? Eski Clash Royale var ya. Tomruğu atalım. Lan biri de aradan kaçtı. Aslında o kadar hızlı refleks gösterdim. Evet, madenci geleceğini bildiğim için önceden bıraktım. Madencinin yerini bilmek de tabii ki önemli. Şimdi sağdan mı soldan mı atalım? Soldan atalım. Tahmini bir top için deprem. Biraz bekledim. Tereddütte kaldım. Acaba ne yapacak, ne edecek diye. O yüzden hızlıca atmadım bu arada. Bu da önemli bir taktik. Yani maçın başındayken pat diye böyle üç iksir çıkarmayın. Rakip çıkarırsa topu siz de çıkarın. Evet, güzel. Güzel, güzel, güzel. Şimdi ben bu desteği ilk defa oynuyorum ama az çok nasıl oynanacağını biliyorum. Şimdi rakibin zehri olduğu için bakın bu eşleşmede bu sefer geriden çok oynamayacağım kraliçeyi. Geriden oynarsam o zaman sıkıntı çıkar. Bakın o yüzden şu an elim önde kraliçe için. Evet. Tamam. Okçu kraliçeyi önden bırakalım. Buna zehir atarsa hata yapar. Çok iyi. Şimdi şövalye çıkaracak. Aynen. Özelliği basalım. Yarasa da atmak zorunda. Evet. Şimdi domuzcuyu basalım. Top için hemen bir deprem bu sefer. Evet. Sola bir tomruk. Kuleye bir iki tane tıklatsak. Yani. Madencinin yerini bilelim. Tamam, paket atacağım. Duvar yıkıcılar zaten patlamıyor kulede. Hızlı davrandık. Tamam, yarasa önden gelsin, sorun değil. Şimdi dediğim gibi kraliçeyi eğer e, bu taktiği verelim. Biraz bekleyeceğim buzruğunu. Eğer kraliçeyi e, hemen atarsanız arkadan zehir yer, tomruk yer, bir şekil sıkıntı olur. Anti deprem yaptı. Okey. Ama her seferinde anti deprem yapamaz. Öyle kolay bir hamle değil. Evet, zehri kötü attı mesela bu sefer. Özelliği basalım. Çok iyi. Hemen bir tomruk. Bir daha domuzcuklar. Bu sefer topu öne atamaz. Kraliçe var ya. Attı gene. E, zararda şu an.
Çok iyi. Paket. Aynen paketi basacağım ama biraz bekliyorum. Aslında depremle vurabiliriz de. Tamam. Tomruk. Ne yapacak? Önden gelirse tamam. Çok iyi. Zehri gereksiz çıkardı. Özelliği basalım. Şimdi top için tahmini bir deprem erkenden. Mızraklar için tomruk. Kuleyi vuruyor muyuz? Hadi. Tamam. İyi vurduk. İyi vurduk. Sorun değil. Şimdi bu sefer duvar yıkıcılar gelebilir. Topu direkt önüne atıyorum. Madenci biraz vuracak. Ona yapacak bir şey yok. Zehri de biraz agresif çıkardı. Bekliyorum. Kraliçenin özelliğini basalım. Çok iyi. Top için deprem hemen. Mızraklı için tomruk. O domuzcuklar kuleyi deşer abi. Evet. Çok sağlam kazandık. Dünyada ilk yetmişe de girsen alıyoruz yani. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.